Arkadaşlar, görüldüğü üzere aracımıza cam rüzgarlığı takacağız. Ben yaklaşık 6 yıl önce bir tane takmıştım. Yine aynı bu marka. 6 yıl boyunca çok güzel bir şekilde kullanmıştım. Sağlamdı. Daha sonra kırıldı. Değişmek ihtiyacı duydu. İnternetten ucuz yollu bir tane buldum. Lakin hem çok çirkindi hem de çok kalitesizdi. Zaten tutmadı. Birkaç tanesi de düştü, uçtu, gitti. Şimdi tekrar bu marka biraz pahalı. Şu an ben 140 liraya aldım. Böyle kutusunda geldi. Birazdan montajını yapacağız. Ve gördüğüm kadarıyla da Albea'ya en yakışan da bu. Tabii bu benim görüşüm. Zevkler, renkler tartışılmaz ama hem ince hem kibar hem de sağlam. Taktıktan sonra görüşürüz. Evet. Son durum bu. Taraftan bakalım. Araç da biraz kirli bu arada. Evet. Daha sonra çift taraflı bandın çıkmaması için şuradan ince bir Japon sürdüm. Artık daha da çıkmaz. Uzun yıllarda kullanırız inşallah. Kalın sağlıcakla.